Evet dostlarım, bugün <laughs> İSro Kratos'tayız. Urichi'yi paklayacağız artık. Ufak bir Reels videosu çekip e, yayındayız bu arada Kick'te ve YouTube'da. Ufak bir Reels videosu çekip şöyle takır tukur bunu bir harcayalım abi. Şöyle takır tukur takır tukur hemen. Yani bu levellerde unique kesmek çok güzel oluyor. Çok zevkli oluyor arkadaşlar. İçerimizde zaten yetmiş dört level yaptık. Bu pet burada elitleri kessin. Ben de unique keseyim abi. Bu arada Giant, Giant'lardan şey çıkıyor mu acaba? Zerk çıkar mı ki? Çıkmaz herhalde ya. Boşuna kesiyoruz ama. Valla şu eski unique kapışmasını özlemişim arkadaşlar ama şu an e, Fellow Pet'le ben kapışıyorum gibi görünüyor. Bir tane bile Zerk, tüpü, şey, Zerk gelmedi yani. Devam et. Saldır. Saldır baba. Hemen şöyle tık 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 tık. Urichi'yi bir paklayalım hemen. Ya benim bu pet de iyi vuruyor ha bu arada. Kaç K vuruyor? beş K falan vuruyor lan. Bak şimdi alan atacak. Alan attı. Diğerlerini de öldürdü. Hatta şöyle yapayım. Biraz uzaklaşayım. Tık tık tık. Vay be. Efsane unique. Urichi. Urichi. Aslında bütün unique'lerin e, iki ismi var arkadaşlar. Tiger Girl. Ha, Cerberus'un tek ismi var mesela. Urichi, Isitaro, Lord Yarkan. Lord Yarkan da iki isim. Başka ne var? Kaptan Evi. O da iki isim. Tık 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 tık. Belki bunun altına böyle ufaktan bir müzik koyarım. Belki de kendi sesimi paylaşırım. Bilmiyorum şu an. O yüzden e, kendim konuşuyorum. Baksana benim Fellow Pet yemin ediyorum kafa tutuyor Urichi'yi. Bıraksam acaba tek başına keser mi Urichi'yi arkadaşlar? Yapayım böyle bir delilik. Şuna bir vur bakayım. Aha Urichi şeyi kaybettim. Urichi'yi kaybettim. Gel buraya. Köpek. Azıcık daha şöyle gideyim ben. Çok fazla elite doldu etrafımda. Tık tık tık. X-Bow'la da Urichi kesmedik demeyiz. Evet abi. Reels videomuz bu kadardı. İzleyip beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz, bay bay.